Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, zorunlu hizmet affı bugün itibariyle geldi. Bugün gözünüz aydın, aynen.
Gözünüz aydın.
Yönetmelikte bir değişiklik yapıldı. 16 Haziran'dan önce göreve başlamış olanların üzerinden ne olmuş oldu? Zorunlu hizmet yükümlülüğü kaldırılmış oldu. Hem biraz açıklayacağım hem de sorularınızla devam edeceğim arkadaşlar. Her şeye açıklık getirmeye çalışacağım. Şimdi bu zorunlu hizmet affı ne hocam? Şu ana kadar hiç geldi mi? Geldi. Şu ana kadar 4 defa gelmişti. Bu da 5. olmuş oldu. 90 yılında, 98 yılında, 2000 ve 2010 yılında gelmişti ve 2023'te de gelmiş oldu. Zorunlu hizmet affı gelince ne oluyor İlknur hocam? Üzerimizde eğer biliyorsunuz bütün öğretmenler zorunlu hizmetlerini yapmak zorundadır arkadaşlar. Yani mesela ben Muş'ta yaptım biraz, ondan sonra biraz da İstanbul'da yaptım, öyle bitirdim gibi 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 hepimiz yapmak zorundayız.
Evet.
Ancak zorunlu hizmet affı geldiği zaman üzerinde bu yükümlülük olan kişiler artık yapmak zorunda kalmamış oluyor.
Değiller.
MEBBİS'inde ne yazıyor? Zorunlu hizmeti kaldırılmıştır yazacaktır muhtemelen.
Yükümlülüğü kaldırılmıştır falan yazıyor.
Benimki de tamamladı yazıyor.
Evet, ben de.
Öyle yazacaktır arkadaşlar. Yani mesela örnek olarak işte adam 2022 yılında birim biri olan bir yere atanmış mesela. Dolayısıyla üzerinde zorunlu hizmet var. 3. yılı bitince ya 4. yılı bitince gidecek zorunlu hizmetini yapmaya. Ama onun artık zorunlu hizmetini yapmasına gerek kalmamış oldu.
Yok.
Veya
Biz buna dair bir video çekmiştik, hatırlıyor musun? Ben demiştim ki birim birine de olsa atanırım demiştim. Sen de demiştin ki ben olsam önce zorunlu hizmetimi yaparım demiştin.
evet.
Ya bak. <laughs>
Ben garantici bir insanım. Ne yapayım? Evet, İlknur hocanızın bu yönü daha kuvvetli <laughs> arkadaşlar. Ben daha mantık olarak düşünüyorum. O daha manevi olarak.
Dua edin bak, dualar tutmuş.
<laughs> Aynen. Bir arkadaşımız mesaj yazmış 2 gün önce, işte hocam zorunlu hizmetimi nasıl erteleteceğim, ne yapacağım falan diye. Hocam dedim çok içten dua etmişsiniz, kaldırıldı yani bugün. Peki şu anda bu en son yapılan 45.000 atamadaki arkadaşlarımız buna dahiller mi? Hayır arkadaşlar, dahil değiller. 16 Haziran'dan önce göreve başlamış olanlar buna dahil olacaklar. Yani 2 gün önceden daha önce hani başlamış olanlar buna dahil. Siz hala göreve başlamadınız arkadaşlar.
He.
Dolayısıyla siz dahil değilsiniz. Yani mesela şu anda sene başında göreve başlamış olanlar hem kadrolu oldular, hem adaylıkları bitmiş oldu. Bu süreçte bir sene bittiği için hem de zorunlu hizmet de bitmiş oldu.
Evet. O maşallah. <laughs>
Her şeyi bir senede hallettiler valla.
Tebrik ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Üstün başarılarından dolayı.
Bir tane daha önemli nokta var arkadaşlar. Tabii çok önemli nokta var da bence fark etmeniz gereken bir önemli nokta var. Biliyorsunuz şu anda ne süreci? Proje okullarına başvuru süreci arkadaşlar. Ve 4 yılını doldurmayanlar da başvuru yapabiliyor. Ama neydi? Zorunlu hizmetini tamamlamamış olanlar sadece zorunlu hizmet olanlara başvurabiliyordu. Mesela işte zorunlu hizmet yapmakta olan bir arkadaşımız işte 3'ün 4'üne atanmıştı. Hala zorunlu hizmet yapıyordu. Efendim kızım. Bu arkadaşımız sadece zorunlu hizmet sayılan okullara başvurabiliyordu. Ancak bu durumdan itibaren, MEBBİS'e işlendikten itibaren artık tüm proje okullarına başvuru yapabileceksiniz. Yani ne zaman işlenir peki hocam? Pazartesi falan işlenir arkadaşlar.
Hı hı.
Proje okullarının başvurusu da salıya kadar devam ediyor. Dolayısıyla hemen bu sene göreve başlayıp senenin sonunda mesela Bursa'da bir proje okuluna gitme imkanınız olmuş oluyor arkadaşlar. Süreç bu şekilde işlediği zaman. Anlatabildiğimi umuyorum. Mesela tabii ki çok istenen proje okullarına işte hani mesela bir fen lisesine, Bursa Fen Lisesi'ne falan olmaz tayininiz muhtemelen. İstenen yerler oralar ama mesela Bursa'da meslek lisesi olan bir proje okuluna ne olabilir? Tayininiz olabilir.
Tayiniz çıkabilir.
Var, bir sürü var. Ben baktım arkadaşlar, bir sürü var. Pazartesiden itibaren bunlara başvuru yaparak, yani sadece Bursa bir örnek olarak söylüyorum. İşte İstanbul'da, ne bileyim Bilecik'te vesaire vesaire bir meslek lisesini tercih ederek bu şekilde memleketinize veya istediğiniz başka bir ile tayin olma şansınız olmuş olacak arkadaşlar.
Her yerde vardır yani.
Dediğim gibi yani geçen sene başlayan şu anda tayin olma hakkına sahip olmuş oluyor bu şekilde. Ama tabii ki öncelik kimde? Öncelik 4 yılını tamamlamış olan arkadaşlarımızda. Ondan dolayı zaten meslek liselerini yazın diyorum ki bu şekilde hakkınız olabilsin. 10 tane tercih hakkınız var arkadaşlar. Ve dediğim gibi salıya kadar başvuru zamanı var. En yeni atananlar dediğim gibi şu an görevde olmadıkları için onlar şu anda başvuru yapamıyorlar. Hiç yapmayanlar veya dediğim gibi eksik olanlar ise işte bunların zorunlu hizmetleri tamamlanmış oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi tayinlerde yine ne önemli? Hizmet puanı, hizmet süresi, bunlar önemli olmuş olacak. Şimdi geldim sorularınıza. Sorularınızla devam edelim arkadaşlar teker teker. Hocam zorunlu hizmet affı ne? Zorunlu hizmet ne? Arkadaşlar dediğim gibi hepimiz bir zorunlu hizmet yükümlüsüyüz. Yapmış olanlar zaten yaptı ama şu an halihazırda yapmakta olanlar veya yapmamış olup yükümlü olanlar. Mesela adam eş durumundan dolayı gitmişti. Zorunlu hizmet yükümlüsü her sene kağıt veriyordu.
Evet, kağıt veriyor.
Belge veriyordu işte zorunlu hizmetten dolayı işte kalmak istiyorum eşim burada olduğundan dolayı diye.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızın artık kağıt vermesine gerek kalmayacak. Mesela senin bir arkadaşın var diyordun değil mi İlknur Hocam?
Evet, benim öyle çok arkadaşım var. Bizim grupta akşamdan bir muhabbet dönüyor.
Hı.
Kutlamalarla karşılandı bu durum.
<laughs> Bir kahvaltı, bir yemek organizasyonu gene. <laughs>
<laughs>
Peki İlknur Hocam bu af kimleri kapsıyor? Arkadaşlar 16 Haziran'dan önce göreve başlamış olan herkesi kapsıyor. Ancak 16 Haziran'dan sonra başlayacak olanları şu anda kapsamıyor.
Kapsar.
Yeni bir af gelirse ancak o zaman kapsar. Ancak 16 Haziran'dan önce göreve başlamış olanları kapsıyor. 2022 Şubat'ta birim biri olan bir yere atandım hocam. Beni de kapsar mı?
Kapsar.
Kapsar arkadaşlar. Zaten hatta tam olarak seni kapsar. Hayırlı olsun, uğurlu olsun <laughs> diye dileklerimi ileteyim.
<laughs> Evet, gözünüz aydın diyelim. <laughs>
Hocam ilk yılımı tamamladım. Beni etkiler mi? Evet. Hocam sadece eş özrü olanlara mı yarar? Benim 3. yılım bitiyor. İl dışı yapabilecek miyim?
Üçüncü yılı bitiyor ama onları
Şimdi arkadaşlar bakın. 3+1 şartı hala değişmiş değil, tamam mı? Ama sadece eş özrü olanlara yaramıyor. Herkese yarıyor. Nasıl? Mesela diyelim ki 4. yılın sonunda tayin olacaksın. Ama mesela zorunlu hizmetin bitmemiş olacak. Benim öyleydi mesela. O yüzden benim mesela sadece zorunlu hizmet olan yerleri yazabildim Muş'tan gelirken.
benim de öyle.
Ama sen artık tayin hakkın olduğu zaman her yeri yazabileceksin. Çünkü zorunlu hizmetini tamamlamış oldun değerli arkadaşım.
Tamamlamış oldum.
Mesela örnek olarak hani söyledim ya az önce.
Hı hı.
Proje okulları başvurusu var şimdi, tayini var. Onda mesela her yeri tercih edebileceksiniz arkadaşlar. Mesela böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla herkese yarıyor. 3. yılımın sonunda tercih yapabilecek miyim hocam? Bu durum henüz gelmedi arkadaşlar. Böyle bir şey henüz oluşmadı ama <laughs> bunca gelen şeyden sonra bu da neden olmasın.
Neden olmasın?
Vallahi artık her şeyi bekliyorum <laughs> arkadaşlar. Bu da olabilir. Hali hazırda zorunlu hizmet yapanlar da dahil mi İlknur hocam?
Evet. Onlar da dahil.
Hali hazırda yapanlar da dahil arkadaşlar. Onların üzerinden de kalkmış olacak. Hocam bunun devamında dediğim gibi sanki hani eş durumu, özellikle eş durumu hakkı verilecek gibi geliyor sanki artık yavaş yavaş.
Hı hı. Evet, bana da geliyor.
Sanki o da ayak sesleri geliyor.
<laughs> Gümbür gümbür.
İnşallah hayırlısıyla olur arkadaşlar.
<laughs>
Belki il içi, belki il dışı da olabilir. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Şu an dediğim gibi sözleşmeli kalktı. Zorunlu hizmet kalktı. Adaylık da bu senenin sonunda bitmiş olacak arkadaşlarımızın. Bir tek 3+1 şartı kalmış oluyor yani.
Evet. Onu da kaldırdılar mı tam olacak.
Evet, 3+1'in de 3'ü sözleşmelilik zaten normalde.
Hı hı.
Yani o da sözleşmelilik gitti zaten. Yani bilmiyorum, belki bu senenin sonunda bir haklar gelir, tayin hakları. Her şey mümkün arkadaşlar.
Olabilir.
Takvim açıklandı ama kılavuzda göreceğiz. Hani ne olduğunu, ne olacağını kılavuzda belli olur arkadaşlar bütün şartlar. Hocam bu eş durumu ne? Bu eş durumu mu? Ne hocam? Eşten gidip zorunlu hizmet yapmamış olanlar nasıl etkilenir bundan? Bundan işte olumlu etkilenecekler.
İşte olumlu etkilenecek.
Aynen eşten dolayı gitmiş olan, zorunlu hizmetini yapmamış olanlar artık yapmış kabul edilecekler. Olay bu yani. Hocam proje okullarını nasıl tercih edeceğim peki? MEBBİS'ten başvuru işlemlerine gireceksiniz, tercih edeceksiniz. Halen şu anda zorunlu hizmet zorunlu hizmetini yapmamış olanlara geçmedi MEBBİS'te ama yarına geçmiş olur arkadaşlar. Hocam benim bu sene 3. yılım doldu, 3+1 devam ediyor mu? Yani hali hazırda devam ediyor ama işte dediğim gibi her şey mümkün.
Devam ediyor şu anda.
Yani bu sene de yeni kılavuzda bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Hocam başka okula tayin olursam 3 yıl sonra yine tayin olabilir miyim?
Normalde öyle zaten arkadaşlar.
Olabilir.
Hocam zorunlu hizmeti nasıl erteletebilirim diyenler vardı. Dediğim gibi artık erteletmeye falan gerek kalmadı.
Artık öyle bir şey yok.
Bitti. Hocam 45 bin atamada atananları kapsıyor mu?
Kapsamı.
Kapsamıyor arkadaşlar. Maalesef onlar hala göreve başlamadılar. Eylül'de göreve başlayacaklar. Dolayısıyla sizi kapsamıyor. İstanbul'da 2'nin 6'sı olan bir yerde çalışıyorum hocam. Doğumunun merkez illerini yazabilecek miyim ben? 2022 Şubat atamasıyım. Bu hani hakkınız olduğu zaman, yani il dışı tayin hakkı verildiği zaman yazabileceksiniz arkadaşlar.
Yazabilirsin.
Artık zorunlu hizmetinizi bitirmiş oldunuz böylece. Hocam zorunlu hizmeti bu okulda tamamladığıma göre arttırımlı hizmet puanını alır mıyım? Bana alabilirsiniz gibi geliyor. Çünkü tamamlamış olduktan sonra arttırımlı hizmet puanı alınır diyor.
Evet.
Dolayısıyla alabileceğinizi düşünüyorum. Hocam zorunlu hizmeti bu okulda tamamladığıma göre il içi tayin hakkım doğması gerekir kılavuza göre. Gene doğacak mı acaba? Kılavuzu göreceğiz arkadaşlar. Evet haklısınız ama kılavuzu görmemiz lazım bu konuda. Bakalım ne olacak. Zorunlu hizmet affı nasıl oluyor hocam? Bunu anlattım zaten. Hocam zorunlu hizmet affı geldiğine göre proje okullarına başvuru yapabilir miyiz?
Evet.
Yapabilirsiniz. Zaten yapabiliyordunuz. Zorunlu hizmeti olanlar da yapabiliyordu ama sadece ZH olanlara yapabiliyordu. Şimdi hepsini yapabileceksiniz arkadaşlar. Hocam biz şimdi ikinci yılımızdayız. Yani üçüncü yıl dolunca tayin isteyebilecek miyiz? Bu belli değil arkadaşlar dediğim gibi. Hocam bir senesini dolduran eş durumu yapabilecek mi? İl içi il dışı yapabilecek mi? Bu henüz net değil arkadaşlar.